Vatanı koru deyip on sekiz yaşımda çirkin bir İnanç derinden sarsılır, dinledin hangi tantanayı.
Silah verirler.
Mavi bizde huydur fakat efendiler pek
sevmez, kırmızıya boyar mavi Marmara'yı.
Adi kavgaların ortasında kal, kapitalizmin yine eksen marketi, beyninin karanlık kısımlarını besler fantezi.
Ses ver lan ezik.
Atom bombası tek tek öldürmez, dökülürse dökülür yekten kan kesin. Hip hop demokrasi, ben Fransız ihtilal.
seksen darbe.
Menemene talim elene geberene de kemeri yürü mesele dejileri bu nesili nesili besili pesimizim meseli pesedi petemi kefene sokun özüne bes. Kesene berekete veri medeniyetin gecelik kederinin bedeli nedir? Eceli petrol uğruna yaklaşık on milyon Orta Doğulu kör.
Gecikmede masum bedeni.
Üstüme geldi sokak daireler, duvarlar, gökyüzü, okul pes etmedi. Aşk acısından daha mı hafifti tecavüze uğramış Söz başladı bak yanı başında açlıktan ölenleri umursamazken bizde bir milyarderin çükü kalkmıyor diye hakim olamaz gözyaşlarına.
çocuk cesetleri.
Bu ne zor imtihan, sen koş desen de ayakların dur der zorla. Beni yormaz kimse, sen içimden dökülenleri topla sorma. Bu ne zor imtihan, sen koş desen de ayakların dur der zorla. Beni yormaz kimse, sen içimden dökülenleri topla ki sorma. Yeah, dinle. Her saniye ölebilitemi gör, dönebilitesi yok yok.
Bayağı uzun.
Hasta annesinin ilaç masrafı için tutacak gece Gel varoşuma hadi duvarlara şıp, sen her yavşadığına
torba yavrusu.
çuval giysen yakışır aşkım.
Derken birileri ölen oğlunun cesedini çuvalda taşır. Kulakta acı bir melodi bırakırım adım gerçek. Bak ben de kumanda nasıl Uganda asıllı bir köleyim, sahibim beni masaya koydu Şu çok medeni dediğiniz Avrupalılar önce toprağımızı bizden alıp kadınlarımıza tecavüz ettiler ama niye Onlar da kasıtlı sistem ele geçirdi medyayla her beyni tek tek.
kumarda yazık. bahsetmez bunlar da basın.
Sakın emanetsiz şehri gezme, ölüm bu civarda peynir ekmek. Teybim hep rap çalar, cici çocukların yorumlarından bana ne, beni diste korkutmak aynı harem ağasının çükünü Fakir ama gururlu, vakit ara umutsuz.
kesmekle tehdit etmek.
Kaç Suriyeli şu patikada vuruldu. Sen Tanrı'ya değil Vatikan'a kul oldun.
Hadi bana kul ol.
Panik atak uzun bu gece sana, çünkü beni dinlerken olur her dünya görüşü pompalı ve coşkan ibaret ve basit adam olursun.
Aklında bulunsun.
Kapat şu herifi.